Futbolun zirvesindeki yıldızlar on değerli oyuncu. Dünyanın en değerli on futbolcusunu öğrenmek ister misiniz? O zaman videomuzu sonuna kadar izleyin. Her ne kadar bu değerler dönemsel olarak değişse de güncel olarak dünyanın en değerli on futbolcusu şunlar. bir numara Federico Valverde, Real Madrid, yüz milyon euro. yirmi üç yaşındaki orta saha oyuncusu hem defansif hem de ofansif anlamda takımına çok katkı sağlıyor. Hızı, gücü, tekniği ve mücadeleci yapısıyla dikkat çeken Valverde, Real Madrid'in geleceğinin en önemli parçalarından biri. iki numara Victor Osimhen, Napoli, yüz milyon euro. yirmi iki yaşındaki santrfor geçen sezon Napoli'ye yetmiş milyon euro karşılığında Lille'den transfer olmuştu. Hızı, çevikliği, bitiriciliği ve hava hakimiyetiyle rakip savunmaların korkulu rüyası olan Osimhen Avrupa'nın dev kulüplerinin de radarında. üç numara Pedri, Barcelona, yüz milyon euro. Henüz on dokuz yaşında olan Pedri bu sezon Barcelona'nın en çok forma giyen oyuncularından biri oldu. Orta sahada oynayan Pedri hem top dağıtma hem de gol katkısı yapma konusunda çok başarılı. dört numara Phil Foden, Manchester City, yüz on milyon euro. yirmi iki yaşındaki Foden geçtiğimiz sezon Manchester City'nin Premier Lig ve Şampiyonlar Ligi'nde şampiyonluğa ulaşmasında büyük rol oynadı. Orta sahada ve kanatlarda oynayabilen Foden hem gol atıyor hem de asist yapıyor. beş numara Bukayo Saka, Arsenal, yüz on milyon euro. yirmi yaşındaki Saka bu sezon Arsenal'in en iyi oyuncularından biri oldu. Sol bek, sol kanat, sağ kanat, on numara gibi birçok pozisyonda oynayabilen Saka hem takım savunmasına hem de hücum organizasyonuna katkı sağlıyor. altı numara Jamal Musiala, Bayern Münih, yüz on milyon euro. yedi numara Vinicius Junior, Real Madrid, yüz yirmi milyon euro. Real Madrid'in yirmi bir yaşındaki yıldızı Vinicius sol kanatta oynayabiliyor. Hızı, çalımı, driplingi ve bitiriciliğiyle rakip savunmaları delen Vinicius, Real Madrid'in geleceğinin en önemli parçalarından biri. sekiz numara Jude Bellingham, Real Madrid, yüz seksen milyon euro. Geçtiğimiz transfer döneminde şaşalı bir şekilde Dortmund'dan Real Madrid'e transfer olan Jude Bellingham, piyasa değerini de müthiş bir ivmeyle artırdı. Orta sahada oynayan Bellingham hem defansif hem de ofansif anlamda takımına çok katkı sağlıyor. dokuz numara Erling Haaland, Manchester City, yüz seksen milyon euro. Dünyanın en güçlü ve en hızlı oyuncularından biri olan Norveçli genç yıldız tam bir gol makinesi. Geçtiğimiz sezon hem Premier Lig hem de Şampiyonlar Ligi'nde gol krallığı yarışında olan Haaland, takımının şampiyonluğuna büyük katkı sağladı. on numara Kylian Mbappe, P S G, yüz seksen milyon euro. P S G'nin Fransız süperstarı Kylian Mbappe, dünyanın en pahalı futbolcuları arasında gösteriliyor. Ünlü oyuncu geçen sezon P S G'nin Lig bir ve Fransa Kupası şampiyonluğunda büyük rol oynarken Şampiyonlar Ligi'nde de takımını yarı finale taşıdı. İşte dünyanın en değerli on futbolcusu. Siz bu oyunculardan hangilerini beğeniyorsunuz bizimle paylaşın. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.